Bir video sorumuz var. O soruyla devam edelim.
Selamünaleyküm hocam. Hayırlı yayınlar diliyorum. Hocam benim sorum şöyle. Ee, benim bir annem var seksen yaşında. Babam e, vefat edeli yirmi yıl oldu. Annem o zamanlar tabii ki altmış yaşındaydı. Ben üç kardeşiz biz. En büyükleri benim, kırk beş yaşındayım. Bir erkek bir kız kardeşim var. Annem babam vefat edeli beri beni e, evlat yerine saymıyor hocam. E, ben yanına gittiğim zaman e, ufak tefek gücüm yettiğince hediyeyle gidiyorum ama benim götürdüğüm hediyeleri hiç e, gözü bile görmüyor. E, ben diken üstünde duruyorum yanına gittiğim zaman. Kız kardeşimle erkek kardeşim de beni dışlıyorlar. Kız kardeşimin dolduruşuna geliyor hocam. Annem biraz da e, cahil diyeyim artık. E, kız kardeşim erkek kardeşimi de annemi de bana karşı doldurup aramızı açıyor hocam. Annemin yanına gittiğim zaman ben diken üstünde duruyorum. Benim götürdüğüm hediyeler hiç gözüne gözükmüyor. Ve kız kardeşimle erkek kardeşim de beni dışlıyorlar. Annemi de dışlattırıyorlar bana. Ee, Ben ağlayarak ve üzülerek oradan geri geliyorum evime. yirmi yıldır böyle bir dargın bir barışık, bir dargın bir barışık hocam. Ee, Ben bu durumdan çok e, üzüldüğüm için, çok kırıldığım için annemle iki yıldır gö- görüşmüyorum hocam. Telefonla da arıyordum daha önceleri. E, ve telefonla aradığım halde yine e, hakaretli e, sözcükler, kelimeler bana sarf ediyordu. Canını sık, e, canı sıkılmış belli ki yani kız kardeşim yine dolduruşa getirmiş. Onun ağzıyla konuşup hakaretler, küfürler ediyordu bana. Ve ben ağlayarak böyle hüngür hüngür ağlıyordum evimin içinde. Ve ben iki yıldır annemle, kardeşlerimle görüşmüyorum hocam. Bunun günahı nedir? Bana mıdır, anneme midir? Annemin eğer bana karşı bir bedduası varsa geçer mi hocam?
Evet, buyurun hocam.
Hanım kızım, bir kere bakın o araya fitne sokanlar var ya, asıl onların işi çok kötü burada. Yani Peygamber Efendimiz şu iki mezardaki de azap görüyor diyor. Bunlardan biri insanları birbirine düşürürdü. Öteki de affedersiniz idrardan temizliğe, nezafete dikkat etmezdi. Bundan dolayı diye buyuruyor. Yani bu insanlar arasında fitne çıkarmak, yani sevgi yerine kin, nefret tohumları ekmek çok yanlış. Asıl vebal onların. Şimdi anacığımız da onların etkisinde kalarak sizi dışlayıcı tavırlarda bulunuyor. Ama size düşen, bakın hanım kızımız, her ne kadar anneniz size soğuk davransa da siz aldırış etmeyin. Annenizin sinirleri gevşemiştir. Siz gençsiniz. Sizin sinirleriniz de dayanıklılığa sahiptir.
O yüzden siz hem de uygun hediyenizi alarak annenizin ziyaretine varacak, elini öpeceksiniz. Ona kadar reddederse etsin, vebal, sorumluluk onun olur. Ama onun normal olmadığını sen düşün. Ben gencim, sinirlerim daha tahammüllüdür diyerek saygıda kusur etmeyin. Bakın, <clears throat> sevgili Peygamberimiz Medine'nin önü Kuba'ya geldiğinde şu sözlerine bakın. Eyyühen nas, efşüsselam, etamut ta'am, ve sılu bil erham, ve sallu ve nasu bin niyam, tedhulul cennete bi selam. Şiir gibi bakın. <laughs> Ne diyor? Ey insanlar, selamlaşın. Selamı yayın aranızda. Yemekler yedirin. Akraba münasebetini devam ettirin. İnsanlar uykudayken namaz kılın. Cennetlere de selametçe girin. Bakın sıle-i rahim. Akraba münasebetini de selam vereceğim. Yemekler yedireceğim. İkramlar götüreceğim. Efendim, akraba münasebetini devam ettireceğim. Kesmeyeceğim.
İki yıldır görüşmüyorum diyor.
Ya iki yıldır görüşmüyor.
Annesiyle.
Yani ömrünün uzun, rızkının bol olmasını isteyen sıle-i rahimde bulunsun. Bu kimin sözü? Benim sözüm mü? Değil. Sevgili Peygamberimizin sözü. Ömrünün uzun, rızkının bol olmasını isteyen sıle-i rahimde bulunsun. Ama işte annem bana beddua ediyor. Bu bedduadan korkmamalı. Burada sizin bir hatanız yok. Anneniz artık sağlığı da normal değil. Birilerinin de etki alanında kalarak böyle yapıyor. Siz de onun etkisine girerek ben de gitmeyeceğim, ziyaret etmeyeceğim. Onun ziyaretine vardığımda kendimi diken üstünde hissediyorum. İyisi mi gitmeyeyim daha iyi, öyle demeyeceksiniz. Siz ziyarette kusur etmeyeceksiniz. İkramda, hediyede kusur etmeyeceksiniz. Ee, size düşen vazife bu. Annen o imtihanı kaybedermiş, o onun problemi.
Evet. Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Ee, video soru var. O soruyla devam edelim.
Hocam e, hayırlı cumalar diliyorum. Ve e, aklıma takılan bir konu var. Uyurken ve annemle babam da bilmiyor. Allah'ı neden göremiyoruz?
Allah'ı neden göremiyorum? Aklıma takılan bir soru var diyor kardeşimiz.
Şimdi bakın, bizim gözlerimiz belli şeyleri görecek şekilde yaratılmış.
Mesela güneşe bakalım. Yok, güneşe bakamıyoruz. Biraz baksak gözlerimiz zarar görür yani. Ee, efendim bulunduğumuz yerde melekler var. Melekleri de göremiyoruz. Varlığına kesin inanıyoruz. Yani burada melekler var ama göremiyoruz onları. Ya affedersiniz, mikropları da göremiyoruz. Öyleyse mikrop diye bir şey yok ya, bizi kandırıyorlar. Böyle desem doğru mu? Yanlış ya. Herkes güler ya. Şuna bak ya. Hoca bu işlerden habersiz ya. Mikrop diye bir şey var ya. Orada canlılar var ya. Hani onlar e, öyleyse onlardan korunmalıyım. Onlardan sakınmalıyım. Aklım buna eriyor. Şu cereyan diye bir şey var. Yani elektrik kablosu, yani nasıl cereyan, nasıl oluyor?
Ama göremiyoruz yani.
Onu da, onu da göremiyoruz yani.
Anca çarparsa. Evet.
Gö- göremiyorum, o halde boş ver, o aslı yok diyeyim mi yani? Demeyeyim. Her şeyi göremiyorum. Demek ki bu dünyada bakın Musa peygamber diyor ki ya Rabbi seni görmek istiyorum. Ya Musa dayanamazsın. Ya Rabbi çok arzuluyorum. Musa sen beni görmeye dayanamazsın. Ben şu dağa tecelli edeyim. Sen ona benim baktığıma bak. Felemma tecella rabbuh. Allah dağa tecelli buyurunca dağda deprem başlıyor. Musa peygamber de yıkılıp düşüyor. Yani e, Mevlana öyle diyor. Allah adını duyan dağ parçalandı, peygamber yıkıldı. Sen nasıl diyor ya, nasıl namaz kılıyorsun? Namaz kılarken niye heyecan duymuyorsun? Mevlana öyle diyor yani. Evet. Demek ki ama bir gün olup Allah'ı göreceğiz. Nerede? Haşa Allah cennette olacak da biz orada göreceğiz diye. Biz cennette olacağız. Yine Allah mekanla ilgili olmadığı halde hem de çok rahat, izdihamsız. Ya dur ya sen öte çekil ya ben bakacağım. Yani sen bana mani oluyor. Öyle, öyle değil. Bulunduğumuz yerden ayı seyrediyoruz ya, ayı seyrederken bir izdiham söz konusu mu?
Didar.
Ya sen öte çekil ya ben göremiyorum. Öyle bir şey yok. Rahat oturduğu yerde görüyor değil mi?
Güneş tutulması, ay tutulmasını izliyoruz ya hocam.
O demek ki haşa Allah ay gibi demek istemiyorum da demek ki e, müminler Allah'ı görecekler. Sevinçten de pırıl pırıl yanacak. Nefis bir koku her tarafı kaplayacak. Öyle bir sevinç ki böyle sevinç hiç yaşanmamış.
Hanımına dönünce hanımı hissediyor. Beyefendi diyor, bu ne güzellik ya, bu ne nefis koku. Hanım, aynı hali ben de sende görüyorum. İşte bütün mesele onu kazanabilmek. Aşık oldum ben Allah'ın adına, doyamadım lezzetine, tadına. Bana Allah gerek, cihan kâr etmez. Benim gönlüm didar ister, eğlenmez. Didar ne demek? Allah'ın cemali demek.
İnşallah.
Ha, en yüksek gaye o. Cennet de en yüksek gaye.
Amin.
Yani cenneti unutuyor. Allah'ı gördükten sonra cennetin farkında değil. Onlar geride kalıyor adeta cennetin güzelliği.
Görenlerden oluruz.
İnşallah.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.